İman edenlerden mazereti olmadan savaşa katılmayıp oturan kimseler. Savaşa mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda katılanlar bir olmaz. Allah mallarıyla, canlarıyla savaşanları derece bakımından üstün etmiştir.
Nitekim Allah hepsine iyilikler, güzellikler vaat etmiştir. Allah üstün eder. İyilik için cihat edip savaşanları oturanlara mukabil büyük bir ecirler verir. Şüphesiz katından dereceler, mağfiret, rahmet vardır. Allah gafurdur, rahimdir. Açıkça melekler nefislerine zulmedenlerin canını alırken neredeydiniz derler. Nitekim onlar da biz yeryüzünde çok güçsüz, aciz kimselerdik derler. İyi de hicret etmeniz için Allah'ın yeri yeterince geniş değil miydi derler. Şüphesiz onların yurtları cehennemdir. Orası ne kötü bir kalınacak yurttur. Ancak erkekler, kadınlar ve çocuklardan çıkış için yol bulamayanlar hariçtir. Neticede umulur ki onları Allah affeder. Allah çok affedici, çok bağışlayandır. İnanarak Allah yolunda kim hicret ederse sığınacak nice geniş rızıklı yerler bulur. Şüphesiz kim evinden Allah'a ve Resulüne hicret için ayrılır da ecel gelirse eğer, Allah'a kalmıştır onu mükafatlandırmak. Şüphesiz Allah gafurdur, rahimdir. Nasıl ki yeryüzünde sefere çıktığınız zaman inkar edenlerin size bir zarar ile müdahalesinden endişe ederseniz namazı kısaltmanızda günah yoktur. Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanınızdır. Onlar düşmanlık yaparlar.